Açın ortayı.
Tamam, iki metre gidecek abi geri.
Biraz geriye doğru gelelim mi abicim? Geriye doğru.
Sayın
Hani başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Gerçekten Allah mekanını cennet etsin.
Çok teşekkürler desteğiniz için.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Abi adamın gibi ya.
Görüntü almıyoruz. Görüntü almıyoruz lütfen. Görüntü, görüntü almayalım arkadaşlar. Tamam, sen seni demiyorum. Arkadaşlar telefonla almıyorum. Kardeşim telefonla çekmeyin diyorum ya. Siz ikiniz çekmeyin telefonla. Bak kamera çekiyor zaten.
Dikkat edin. Şuraya dikkat edin. Bir burayı açar mıyız? Volkan. Volkan gel abi. Gel abi. Şu tarafları açalım lütfen.
Evet, geri.
Biraz daha geri alabilir miyiz? Lütfen.
Müsaade, müsaade.
Merhaba, başınız sağ olsun. Annenizin son bahsettiğini söylemek ister misiniz?
Görüntü almıyoruz. Görüntü almıyoruz lütfen. Gör- Görüntü almayalım arkadaşlar.
Volkan, Volkan gel abi. Gel abi. Biraz daha geri alabilir miyiz? Lütfen ya.
Merhabalar, başınız sağ olsun. Annenizin son bahsettiğini söylemek ister misiniz?
Çok güzel. Şimdi böyle bir kalsın abi rahmetli. Biraz ayağını yanaştır bana doğru abi. Ayağını bana doğru yanaştır bana. Gel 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 gel. Gel. Heh, tamam. Evet, şimdi bir sakin olalım.
Suat Bey. Suat Bey.
Abi biraz daha açabilir miyiz?
Suat Bey.
Soralım. Girmek istiyor musunuz içeriye?
Sizden rica etsem biraz bize izin verin.
İçeri girmek istiyor musunuz Tarkan Bey? Mezarın içine girmek istiyor musunuz? Tamam. Eyvallah. Arif abi tam aşağı doğru inelim. Toprağa kadar inelim. Siz de abi. Heh. Ayetli örtüyü yavaş yavaş kaldıralım. Buyurun.
Başörtüsünü
Tabii canım, vereceğiz, vereceğiz. Şöyle çıkaralım. Şöyle kenar. Çok güzel. Şimdi böyle bir kalsın abi rahmetli. Biraz ayağını yanaştır bana doğru abi. Ayağını bana doğru yanaştır bana. Gel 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 gel. Gel. Heh, tamam. Evet, şimdi bir sakin olalım.
Suat Bey. Suat Bey.
Abi biraz daha açabilir miyiz?
Suat Bey.
Gerek yok.
Kusura bakma. E, onun için o işi yapıyor. Sen anlasan sen yapar.
Evet, çekelim, kaldır abi. Evet.
Bak bir, evet oradan seyret.
Girmeyelim araya. Araya kalsın, girmeyelim arkadaşlar. Girmeyelim.
Ablacığım bir bekleyebiliriz.
İçeri girelim ondan sonra.
Lan o kim?
Abi biz de işimizi yapıyoruz ama. Karışıyor muyuz biz? Arkadaşlar şu telefonları indirelim.
Beyler.
Biz de işimizi yapıyoruz.
Beyler telefonla çekim yapma. İndir abi. Rica edelim sizlerden. İndir abi. Tamam. Devam ediyoruz.
Kaldırın biraz.
Lütfen, lütfen.
Abi şu yukarıdan destek verin. Sıkıntı yok.
Açalım yolu.
Sıkıntı yok abi.
Açalım yolu.
Burak.
Gel gel.
Burak.
Gel.
Evet, burada tespit.
Burak sen al.
Ayağına dikkat et.
Mezarlığa basmayın, mezarlığa basmayın.
Mezarlığa.
Hani tebessümünü görmüyorum.
Merdiven ben de oraya gidecektim.
Arkadaş, ön tarafı boşaltamadık ya.
Aç yolu. Yolu açalım ha, biraz daha dibe, biraz daha lütfen.
Pardon, yavaş yavaş. Abi aç şurayı aç.
Açalım. Yol açalım arkadaşlar, yol açalım.
Koridoru bir açalım.
Yardımcı olalım.
Şurayı bir açabilir miyiz? Şurayı, şurayı bir açalım. Koridoru bir açalım.
Şöyle bir açalım.
Evet, şurayı bir açalım. Koridoru açalım. Devam et abi.
Koridoru açalım arkadaşlar.
Biraz daha geniş, biraz daha
Yolu açın arkadaşlar, yolu açın. Arkadaşlar biraz daha geniş. Sığmaz cenaze.
Pardon, bir kenara çekilebilir miyim?
Cenaze
Sığmaz, biraz daha geniş.
Pardon, pardon basın arkadaşlar.
Bir kenara. Basın biraz arkaya.
Basın arkadaşlar, müsaade eder misiniz?
Arkadaşlar şu koridoru açalım.
Merdiveni aç, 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 aç.
Merdiven açalım. Pardon, geri gel.
Yardımcı olalım lütfen.
Açalım koridoru.
Açalım arkadaşlar koridoru.
Koridoru aç.
Koridoru açalım, tamam açık gel. Gel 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 gel.
Biraz daha koridoru açalım.
Arkadaşlar şurayı bir açalım.
Arkadaşlar birazcık geri, ablalarım biraz geri.
Abi açalım burayı be. Bu tarafı açalım. Kenara çekilelim abi.
Abi abi birazcık geri. Çekim yapmayalım telefonla. Aşağı inelim.
Açın orayı. Açalım abi. Biraz açalım. Merdiven var, dikkat edin.
Merdiveni boşaltalım.
Koridoru aç.
Bedir abi. Bedir abi.
Böyle kal, böyle kal.
Arkadaşlar bir müsaade edelim.
Merdiven var, dikkat edin.
Merdivene dikkat edin.
Merdiven var.
Merdivene dikkat edin.
Geldi galiba. Arkayı biraz arkayı. Merdivendeyiz.
Merdivenler başladı.
Yavaş. Arkayı biraz aşağı indirin.
Bir dakika yavaş, bir dakika.
Yavaş. Arkayı aşağı indirin. Arkayı.
Arka biraz aşağı
Arka aşağı.
Yavaş.
Yavaş. Merdivenlerden dikkat, basamak var. Bırakın abi, bırakın. Fazla kalabalık olmasın.
Beyaz saçlı adamın solundaki. Olsun canım. Orada Tarkan yok.
Ah be.
Tarkan nerede?
Onun arkasında.
Hangi taraf?
Şu bak bak gözlükle öne bakan. Onun önünde hemen. Beyaz saçlı bir var.
Ha. Ha, gördüm onu, önünde mi o? Ha tamam. Tamam. Beyaz saçlı yanında.
Ya video çekeceğinize yürüyün arkadaşlar lütfen ya. Lütfen yürüyün ya.
Arkadaşlar yürüsenize, orada ne dikiliyorsunuz siz ya?